Çoğunlukla aynı gün taburcu ediyoruz hastalarımızı. Hastanede kalmalarına gerek olmuyor. Ve 3 gün 4 gün sonra tekrar görüyoruz. Yaptığımız o sıkı flaster bandajları alıp ondan sonra spor sütyeni kullandırmaya başlayacağız. Spor sütyenini de bir ay boyunca kullanacaksınız. Biz sizi ikinci haftanızda tekrar görüyoruz. Gördükten sonra diyoruz ki size bakın şu masajları yapmanız lazım, şu şekilde yapmanız lazım, şu sıklıkta yapmanız lazım. Birinci ayınızda sizi tekrar görüyoruz. Yapabilmiş misiniz? Her şey yolunda mı? Bir sorun, sıkıntı var mı? Ve takiplerimizi böyle ilerleterek devam ettireceğiz. Birinci ayın sonunda spor sütyeninden kurtulacaksınız. Normal iç çamaşırlarınıza geçeceksiniz. Arzu ettiğiniz gibi çamaşır kullanabileceksiniz. Spor yapmaya ne zaman başlarım sorusu çok sorulan soru. Allah'tan artık ülkemizde spor kültürü de artıyor. Ameliyattan 10 gün sonra, bir hafta 10 gün sonra hafif tempo, yürüyüş ve koşu şeklinde sporlara başlayacaksınız. Ameliyatınızdan bir ay sonra ağırlık çalışmaya başlayabileceksiniz ama önce küçük ağırlıklarla başlayacaksınız. Yavaş yavaş temponuzu ve ritminizi artıracaksınız. Birinci ayda başladığınızı düşünün. Üçüncü aydan itibaren olimpiyatlara hazırlanacak ölçüde kendinizi zorlayabilirsiniz diyeceğiz. Yani ritmimizi yavaş yavaş böyle artırarak yukarıya doğru ilerletmiş olacağız. Bu ameliyattan sonra nelere dikkat etmek lazım? Neler yapmak lazım? Riskler neler? Şimdi yapılan her kesinin sevgili dostlar bir iz riski var. Sonuçta ameliyatı kesiyle yapıyoruz. Henüz daha duayla olan ameliyat ya da büyüme görmedim ben. Dolayısıyla bir kesi yaptığımız için iz riskini göze almış oluyoruz. Uzun vadede %90-95 bu izler belli belirsiz hal alıyor. Ancak bizim tıbbi terminoloji olarak keloid ya da hipertrofik skar diye adlandırdığımız, sizin anlayacağınız lisanda izin kabarık olması, kötü olması riski %1-2 düzeyinde de olsa var. Kontrolleri aksatmayacağız. Kötüye gidişat görürsek ilave çözüm alternatifi üretebiliyoruz çünkü. İzle ilgili korkmayın, genelde çözüyoruz o sorunları. Onun dışında her ameliyatta enfeksiyondur, kanamadır, hematomdur gibi kategorik riskler vardır ama bunlar gerçekten çok çok nadir görülen komplikasyon riskleri arasında yer alır.